Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi kayıt yenileme işlemleri bugün başladı. Kayıt yenileme işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Videosunu burada paylaştık. İlk kez kayıt yenileme yapacak olan arkadaşlar var. Buradaki videomuzu izleyerek kayıt yenileme işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ders muafiyeti işlemleri de bugün itibariyle başladı. Ders muafiyeti hakkında da burada video paylaştık. Ders muafiyeti yapma hakkınız varsa buradaki videomuzu izleyerek başvurunuzu yapabilirsiniz. Kayıt yenileme işlemleri başladı. Kayıt yenileme işlemlerinden bir önceki videomuzda bahsettik. Ders seçimi işlemlerinden de bahsedelim. Ders seçimi işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Bu videomuzda biraz daha detaylı bahsedeceğiz. İlk kez ders seçimi yapacak olan arkadaşlar var. İkinci sınıfta olan arkadaşlar ilk kez ders seçimi yapacaklar. Alttan kalan dersleriniz de var. Geçtiğimiz yıllardan kalan dersleriniz nasıl olacak? Seçebilecek misiniz? Ne zaman seçeceksiniz? Hepsinden videomuzda bahsedeceğiz. Ders seçimi işlemleri arkadaşlar kayıt yenileme tarihleri içerisinde yapılacak. otuz Eylül on bir Ekim arası ders seçimi işlemlerinizi yapabilirsiniz. Kimler ders seçimi yapacak, kimler yapmayacak? Birinci sınıftaysanız ders seçimi yapmıyorsunuz. Ders seçimleriniz üniversite tarafından yapılıyor. Birinci sınıftaysanız kayıt yenileme de yapmıyorsunuz. Yani bu tarihler arasında herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Birinci sınıftaysanız yeni kayıt olurken zaten ücretinizi yatırdığınız için güz dönemi ücretinizi de yatırmış oldunuz. Bu tarihler arasında ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfta olan öğrenciler ders seçimi yapacaklar. Ücretlerini yatıracaklar tabii ki önce. Ücretlerini yatırdıktan sonra ders seçimlerini yapacaklar. Ücretlerinizi de şuradaki bankalardan yatırabilirsiniz veya O B S sistemindeki harç işlemleri kısmından da yatırabilirsiniz. Ücretinizi yatırdıktan sonra da derslerinizi seçebilirsiniz. Şimdi ders seçimi sayfasına geçelim arkadaşlar. O B S'ye girelim. Ders seçimlerimizi buradan yapacağız. O B S'ye girdikten sonra derslerimizi öğrenim kısmına tıklıyoruz. Ders alma kısmına tıklıyoruz. Buradan seçeceğiz. Ders almaya tıkladıktan sonra ders seçimlerimizi bu ekranda yapacağız. İkinci sınıftaysanız üçüncü yarı yıl derslerini seçeceksiniz. Birinci, üçüncü, beşinci ve de yedinci yarı yıl güz dönemi dersleri. Sağ taraftaki maviyle gösterilen de ikinci, dördüncü, altıncı, sekizinci yarı yılda bahar dönemi dersleriniz. Güz döneminde olduğumuz için şu an güz dönemi derslerini seçebilirsiniz. Bahar döneminden ders seçemezsiniz. İkinci sınıftaysanız üçüncü yarı yıl derslerinizi seçebilirsiniz. Üçüncü sınıftaysanız beşinci yarı yıl derslerinizi seçebilirsiniz. Bakın mesela bu öğrenci seçmiş. Dördüncü sınıftaysanız yedinci yarı yıl derslerini seçebilirsiniz. Tabii ki alttan kalan dersiniz varsa alttan kalan dersleriniz zaten otomatik olarak ders seçme ekranınıza geliyor. Onlar seçiliyor. Sizler sadece bulunduğunuz dönemin derslerini seçiyorsunuz. Mesela diyelim birinci sınıfta bir tane dersiniz kaldı. Güz döneminden bir tane dersiniz kaldı. Bahardan da iki tane kaldı diyelim. Güz dönemindeki dersiniz otomatik olarak seçilmiş olacak. Siz o dersi seçmeyeceksiniz.
Siz diyelim ikinci sınıftasınız. Birinci sınıfın güz döneminden bir tane dersiniz kaldı. O otomatik olarak seçilmiş olacak. Sizler sadece bulunduğunuz dönemin derslerini seçeceksiniz. İkinci sınıftaysanız üçüncü yarı yıl derslerini seçeceksiniz. Şurada derslerin başında kutucuklar olacak. Kutucukları işaretleyeceksiniz. Ücretinizi yatırdıktan sonra şurada kutucuklar açılmış olacak. Öncelikle tabii ki ücretinizi yatıracaksınız. Bulunduğunuz dönemin derslerini seçeceksiniz. Üstten ders seçebilir misiniz? Seçemezsiniz arkadaşlar. Maalesef üstten ders alamıyorsunuz. Atatürk Üniversitesi'nde üstten ders alınmıyor. Ders seçimlerinizi bu şekilde yapacaksınız. Bahardan kalan dersinizi alabilir misiniz? Bahardan kalan dersinizi güz yarı yılında olduğumuz için alamazsınız. Bahardan kalan dersinizi de bahar dönemine geçtiğimizde alacaksınız. Güzden kalan dersiniz varsa alt sınıflarda sadece onları alabilirsiniz. Mesela ikinci sınıftasınız. Üçüncü yarı yıl derslerini seçtiniz. İkinci sınıfın güz dönemi derslerini seçtiniz. Birinci sınıfın bahar döneminden kalan dersiniz var. Onu alabilir misiniz? Alamazsınız arkadaşlar. Onu ne zaman alacaksınız? Güz dönemi bittikten sonra bahar dönemine geçeceğiz. Bahar döneminde alabilirsiniz. Birinci sınıfın bahar dönemindeki dersi ikinci sınıfın güz döneminde alamazsınız. Bu konu üzerinde özellikle duruyorum ki bu konuda çok sorular geliyor sizden. Bahardan kalan dersim var, onu da alabilir miyim diye sorular çok geliyor. Güz dönemindeyseniz bahardan ders alamazsınız. Bahar döneminde de güz döneminden alamazsınız. Şimdi şunu soran arkadaşlar da var. Ben ikinci sınıfı bitirdim ama bazı derslerden kaldım. Mesela güz döneminden iki tane dersten kaldım. Bahardan da bir tane dersten kaldım. İkisini birlikte alabilir miyim diye soran arkadaşlar var. Alamazsınız arkadaşlar. Dönemleri farklıysa ikisini birlikte alamazsınız. Mecburen güz dönemindeki dersi güz döneminde, bahar dönemindeki dersi de bahar döneminde alacaksınız. Yani tekrardan iki döneme de kayıt yenileme ücreti yatırmanız gerekecek. Mesela ikinci sınıftasınız, bir tane dersiniz var. Güzden bir tane dersiniz var. Yine aynı ücreti mi yatıracaksınız? Maalesef aynı ücreti yatıracaksınız. iki bin dört yüz T L ücreti var. Dönemlik ücreti var ön lisansların. Bir tane bile dersten kaldıysanız iki bin dört yüz T L'yi mecburen yatırmak zorundasınız. Yani dönemlik ücretinizi mecburen yatırmak zorundasınız. Ders adetiniz kaç olursa olsun dönemlik ücretinizi mecburen yatırıyorsunuz. İkinci sınıftasınız. Güz döneminden diyelim bir dersiniz kaldı. Bahardan da iki dersiniz kaldı. Bunları üç ders sınavında alabilir misiniz? üç ders sınavına katılabilmeniz için arkadaşlar yıl içerisinde o derslerin dönemlerinde sınavlarına katılmış olmanız gerekir. Yani güz dönemindeki bir dersi güz döneminde almayıp da üç ders sınavında alamazsınız. Mecburen döneminde katılmış olmanız gerekir. Dersi döneminde almadıysanız üç ders sınavına maalesef katılamıyorsunuz. Öyle de bir sıkıntı var. üç ders sınavında alınsaydı üç ders sınavına girerdiniz. Ancak yaz okulunda alabilirsiniz. Yaz okulunda alma ihtimaliniz olur. Yaz okulunda da başaramazsanız tabii ki yine bir dahaki seneye kalır. Öyle de bir durum var arkadaşlar. Yani bu durumda en mantıklısı döneminde dersi alıp döneminde başarmaya çalışmak. İsterseniz tabii ki yaz okuluna da bırakabilirsiniz. Yaz okulu açılırsa yaz okulunda girip Yaz okulunda geçmeye çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ders seçimlerimizi bu şekilde yapacağız. Üstten ders alamıyoruz. Bulunduğumuz dönemden ders alabiliriz. Alttan kalan derslerimiz varsa onlar zaten otomatik olarak seçilmiş olacak. Bizler onları seçmiyoruz. Alttan kalan derslerimiz otomatik seçilmiş olacak. Üstten de ders alamıyoruz. Biz sadece bulunduğumuz dönemin derslerini seçiyoruz. Derslerinizi seçtikten sonra da bu ekrandan direkt çıkabilirsiniz. Bakın bu öğrenci mesela derslerini seçmiş, danışmanlığı onaylamış. Dersleriniz seçildikten sonra şuradan bakabilirsiniz. Ders alma listesine tıklayarak buradan bakabilirsiniz derslerinizin durumuna. Seçilen dersler burada görünecektir. Ders alma listesine tıkladığınızda şu şekilde seçilen dersleri burada görürsünüz. Alt sınıflardan kalan dersiniz varsa o da burada görünecektir. Bu derslerle birlikte görünecektir. Ders alma listesinden de bu şekilde kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ders seçimlerinizi yaptıktan sonra derslerinizin içerikleri Ö Y S sisteminize yüklenmiş olacak. En geç yedi Ekim'den sonra yüklenecek. Seçilen dersleri burada görebilirsiniz. Buradan kontrol edin. Zaten ikinci, üçüncü, dördüncü sınıftaysanız bunları biliyorsunuzdur. Yeni kayıt olan arkadaşlar bilmiyor olabilir. Ders içerikleriniz burada olacak arkadaşlar. Yeni kayıt olan arkadaşlar için derslerde Ö Y S sistemine yüklenmiş. Yeni kayıt olduysanız derslerinize buradan ulaşabilirsiniz. Çalışmaya isterseniz şimdiden başlayabilirsiniz. Birinci sınıfta olan öğrencilerin dersleri Ö Y S sistemine yüklenmiş. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıflardaysanız da derslerinizi seçtikten sonra buraya yüklenecektir. En geç yedi Ekim'den sonra buraya yüklenmiş olacak. Evet arkadaşlar, ders seçimi işlemlerinden videomuzda bahsettik. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ders seçimi işlemleri nasıl yapılır? Videomuzda detaylı anlattık. Birinci sınıftaysanız ders seçimi yapmıyorsunuz. Birinci sınıf boyunca dersleriniz üniversite tarafından seçilecek. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıflardaysanız ders seçimi yapıyorsunuz. Ders seçimi yapabilmek için öncelikle tabii ki dönem ücretinizi ödüyorsunuz. Dönem ücretinizi ödedikten sonra derslerinizi seçebilirsiniz arkadaşlar.